27 Temmuz Perşembe Yeni Şafak yazarı Sema Karabıyık yazısı. Söz ve göz hapsi. Gündüz ekranı kanalın reyting ortalamasını yükseltmenin yanında seyircide seyir alışkanlığı yapması açısından da önemli. Gündüz ekranının vazgeçilmezi izdivaç formatlarının yeni yayın döneminde ekrana dönüp dönmeyecekleri açıklık kazanmasa da sosyal sorumluluk makyajı yaparak döneceklerinin sinyali tatil öncesi verildi. Fox TV Ne Seninle Ne Sensiz'le izdivaç programlarına barıştırma konseptiyle dahil oldu. Evliliği çatırdayan, boşanmanın eşiğindeki çiftler stüdyoda misafir edilerek evlilikleri kurtarılmaya çalışılıyor. Güvensizlik, şüphe, kıskançlık temaları eşliğinde evliliklerin en büyük probleminin bencillik ve saygısızlık olduğu göze çarpıyor. Çok seviyor ama zerre saygısı yok. Kapalı kapılar arkasında yaşanan problemler kameralar önünde tartışılıp masaya yatırıldıktan sonra barışma ya da boşanma tarafların hayatlarına nasıl devam edecekleri ise tam bir muamma. Evliliği kurtarmak adına aile mahremiyetini hiçe sayan barıştırma konseptli programlar görünen o ki izdivaç formatlarını mumla aratacak. Diğer kanalların da barıştırma formatları üzerinde çalıştığı haberleri geliyor ki evlenme, boşanma, barıştırma tema fark etmeksizin reality şovların tek derdi özel hayatın sınırlarını imha ederek sırları ortaya dökmek. Kayıp ya da cinayet suç temalı reality şovlarda da sıradan insanın özel hayatı konuyla alakalı alakasız kameralar önünde ifşa ediliyor. 40 günlük evliyken kayıplara karışan, 2,5 yıldır haber alamadığı kayıp oğlu Özkan'ı bulmak ümidiyle seyirci locasında oturan anne Rahmiye Hanım, Gerçeğin Peşinde programının daimi konuğu olduğunda anlattıkları ışığında şüpheler ve oklar eşine ve kızına yöneldi. Dilin kemiği yoktu. Telefonla programa bağlananlar baba ve kız kardeş, Özkan'ın nerede olduğunu biliyor diyerek kayıp vakasını şüpheli duruma getirdi. Kadın bir hafta sonra canlı yayına çıkmak istemediğinde anne oğlunu aramaktan neden vazgeçti, neden yayına katılmadı altyazıları eşliğinde yoksa biz de mi kandırıldık, kandırılıyoruz soruları seslendirildi Serap Paköz tarafından. Kamu yararına yayın yaptıklarını iddia eden suç temalı reality şovlarda kanal program fark etmeksizin sorulan sorulara cevap verilmediğinde, yayına katılma talebi kabul edilmediğinde kişiyi şüpheli konumuna düşüren şu sorular seslendiriliyor. Neden yayınımıza katılmıyor, sorularımıza cevap vermiyor, yoksa sakladığı bir şey mi var? Ailenin sakladığı bir sır mı var? Cinayete mi kurban gittiği, intihar mı ettiği henüz kesinleşmemiş zihinsel engelli Güray Tosun'un ölümünde de aile aynı sorularla suçlandı. Acısını yaşamasına müsaade edilmeyen, yaşadığı şokun etkisinden çıkmakta zorlanan aile, kamu yararına yayın yapan programa katılmayarak en büyük suçu işliyordu.
Cinayet ve kayıp vakalarında emniyet ve yargı görevlilerine mi güvenmeli yoksa soluğu stüdyo nezarethanesinde mi almalı? Suç temalı reality show yapımcı ve sunucularına göre stüdyo nezarethanesinde her türlü suçlamaya ve soruya muhatap kalarak vakanın aydınlatılması beklenmeli. Kendisi söylemese üvey anne olduğu asla anlaşılmayan Gülnaz, 3 yaşından itibaren bakıp büyüttüğü evli kızının başka bir adamla kaçıp gitmesi üzerine kızının hayatından endişe ederek damadıyla birlikte stüdyoya geldiğinde seyircilerin sen her şeyi biliyorsun, kızının nerede olduğunu biliyorsun suçlamalarına muhatap kaldı. Yıllardır birbirine benzer vakaları gözünü ekrandan ayırmadan takip eden seyircilerin ezber ettiği 3 şey var. Katil en yakındakidir. Kayıp vakalarında nerede olduğu ya da başına ne geldiği aile yakınları tarafından mutlaka biliniyordur. Katil, kayıp kişinin arama çalışmalarına ön saflarda katılır. Polisin gözaltı süresi 24 saat ama günlerce stüdyo nezarethanesinde göz ve göz hapsinde tutulabiliyor şüpheliler. Gelen bir telefon sonrası verilen bilgilerin doğruluğu araştırılmadan katile yaklaştık nidaları atılıyor. Ertesi gün o kişinin bir gün önce katil ilan edildiği unutulup bir başkası ima edilerek katile yaklaştık anonsu tekrarlanıyor. 16 yıl önce işlenmiş bir cinayet var. Daha önce ekranlarda işlenmiş ama çözülemeyerek rafa kaldırılmış. Hande Çinkitaş cinayeti. Serap Paköz hızlı giriş yapabilmek adına bu cinayeti aydınlatmaya kararlı. Maddi delil yok. Cinayet mahallinde ciddi bir temizlik yapılmış. Maddi delil yetersizliğinden şüpheliler gözaltına dahi alınmamış vakti zamanında. Ama yıllar sonra canlı yayında psikolojik baskıya maruz bırakılarak itiraf beklentisiyle yayın yapılıyor. Yeni sezonda ekranın en büyük kapışması suç temalı reality şovlarda yaşanacak. Cinayeti en hızlı ben çözerim, katili en hızlı ben deşifre ederim iddiası tartışmalı pozisyonları beraberinde getirecek. Aile yapımızı bozuyor eleştirileri yapılacak RTÜK cezaları eşliğinde. Suçu ispatlanana kadar herkes masumdur ilkesinin ihlal edildiği, güven duygusunun zedelendiği görmezden gelinecek.